Evet sevgili e, YouTuber arkadaşlarımız, izleyiciler. Bugün size e, anlatacağım konu parangat yapmaktır. Şöyle bir tane seleyi aldık. Selemizi e, komple böyle ısıtarak deldim. Ondan sonra almış olduğum sert olarak hafiften sünger, terlik süngeri derler buna. Süngerimizi kestik. Buraya oturtturduk bu şekil. Gördüğünüz gibi. Ondan sonraki işte e, çıt çıt kelepçelerle buradan bağladım. Şimdi böyle e, parangatımızı öyle amatör balıkçılık kullanmak için ufak bir şekilde böyle yapıyorum. Yani şöyle e, iğne bağlaması da şöyle size söyleyeyim. Benim takımlarım şöyle diyeyim, e, altmış numara yüz metre x çarpı yüz metrelik iki tane yüz metre var, yani iki yüz metre yapıyor. altmışlık ikisi de, biri elli beşlik, biri altmışlık. Yani bunlar için uygundur. Belleri tabii kalın, e, diğeri ince ama kaliteli misina olması şartıyla. Şimdi e, misinamızı size parangat misinasını bağlamayı öğreteceğim. Şimdi şöyle uzun elimde gördüğünüz gibi şu misinayı şöyle tutuyorsunuz. Şöyle tuttuğunuz zaman şu şekilde alıyor yani. İğnemizi de alıyoruz. Bu şekil böyle tutuyoruz. Olay budur yani. Şimdi bu uzun olanı iğnemizin etrafında böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tabii ki siz beş altı da yapabilirsiniz. Ben on yapıyorum biraz daha sağlıklı olsun diye. Böyle ıslatıyoruz. Islattıktan sonra şöyle dişimizin arasına alıp yavaşça, çünkü misina e, naylon olduğu için yanmaması için biraz kolları uzun verdim ben. Birer metrelik verdim. Daha iyi kavrasın diye. Böyle çekiyoruz. Çektikten sonra ki şöyle duruyor ama çektikten sonra tabii ki böyle yaptığımız zaman iğnemiz hazır. Tabii bunu buradan böyle, makasımız nerede şu an tabii ki. Makasımızla şöyle dibinden kesiyoruz. Geçelim sıradaki iğneye. Tekrardan aynı şekil. Böyle. Tekrardan şöyle göstereyim. Bakın şöyle yakından göstereyim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi defa yaptım bu sefer şöyle.
Yine ıslatıyoruz. Yavaş yavaş çekiyoruz. Çektikçe misina ısınıyor tabii ki. Hop şöyle çektik ve bak yine tekrardan böyle. Şimdi ne yapıyoruz buradan? Kısa kalan ucu. Ağzımızın da dişine de tutuyoruz. İğneye tabii dikkat ediyoruz. Ve bunu ikisini aynı anda asılıyoruz. Ondan sonra bunu da böyle yukarı doğru asıldık mı parangat iğnemiz hazır. Şöyle alıyoruz tekrardan. Dibinden böyle kesiyoruz. Tabii çok dibinden keserseniz çözülür. Yani bu kadar yine bir mesafede bırakıyoruz. Ondan sonra tekrardan böyle devam ediyoruz. Gelecek öbür resimler de gelecek İnşallah. Yarın öbür günde balıklarımızı attığımız zaman gelecek.